Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bu benim kanalımda 3. videom arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve güzelsiniz arkadaşlar. Bu video ne olacak diye soruyorsanız da bu videoda başlıkta gördüğünüz gibi Watsons ve LC Waikiki yani LC ALIŞVERİŞİ arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan başlayalım. İlk önce Watsons alışverişimizden başlayacağız arkadaşlar. Ben size Watsons'tan aldıklarımı söyleyeceğim. Ama fiyatını da söyleyeceğim size. Ama fişini attım ama ben fiyatlarını hatırlıyorum. Çünkü dün almıştık. Şöyle bir poşette. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane mini cep mendili aldık. Okul için aldım ben zaten. Şöyle mini. Zaten Watsons'larda bulabilirsiniz. Kokusunu merak ediyorum. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Sonra tertokan bitmişti. Şöyle bir tertoka aldım. Ha, bu arada bunları 2.99 aldık. Yani 3 liraya. Bunu da 2.99 aldık. Bunu da 3 liraya aldım. Sonra arkadaşlar bir tane Ocean Fresh'in bir tane mavili deodorantı. 2 tane deodorant aldık. Birisi anneme, birisi bana. Bunu annem aldı. Kendi aldı. Ama acayip fazla güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şimdi bir diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, ben size söylememiştim. Bunu 7.99 aldık. Bunu da 7.99 aldık. Bu da benim. Bunu ben kendim aldım. Bunu da annem kendi aldı. 24 saat kalıcı. Bu da 24 saat kalıcı. Şöyle göstereyim. Bu da mükemmel kokuyor. <laughs> Burnumdan ses çıkıyorsa özür dilerim. Sonra bir diğeri. Aslında bunu görmüşsünüz benim dudak ürünlerimde. Ama ben bir tane daha aldım çünkü o bitmek üzere. Şöyle lip jar. Şöyle görünse. Şöyle. Bunu ben size göstermiştim zaten. Bitiyor şu an bu. Şöyle. O burada. Şurada kalmış. Bu burada. Yeni aldığımız için böyle. Şunu ben size bunun sıvacını yapayım diyeceğim ama renk vermediği için ama yine de yapacağım. Evet arkadaşlar, hiçbir renk vermiyor dediğim gibi. Sadece dudak nemlendiriyor.
O kadar. Bunu da 6.99 aldık. Yani 7 liraya. Sonra arkadaşlar son iki tane ürün var. Bunlar zaten birleşikti. İki tane şöyle. Biri maskara, biri eyeliner kalemi. İkisini aynı anda aynı pakette aldığım için o yüzden ikisini bir gösteriyorum. İlk önce bunu göstereceğim. XP maskara yazıyor. XP, XP ne ya? Bu maskarayı acayip fazla çok sevdim. Bitince bir daha alabilirim. Şu şekilde kirpiklerim acayip fazla güzel veriyor. Güzel yani yapıyor. Şu şekilde. Kaç fiyatı aldım diye sorarsanız arkadaşlar ikisini toplam 12 mi, 12 miydi, 14 mi ne öyle bir şey almıştım. Dur. Heh, hatırlıyorum, 14.90 aldık. Evet, 14.90. Sonra XP yazıyor burada da zaten. Bu da eyeliner kalemi. Sonra ben eve gelince neyi unuttum biliyor musunuz arkadaşlar? Dudak kalemi almayı unuttum. Dudak kalemim hiç yoktu. Böyle eyeliner 101 numara yazıyor arkadaşlar zaten. Sonra arkadaşlar Watsons paketim boşaldı. Evet arkadaşlar, şimdi LC alışverişine geçelim. LC bir tane mont aldım arkadaşlar. Bu montu acayip fazla sevdim. Şöyle. Montumu arkadaşlar 100 liraya aldım. Şöyle kaldırayım. Şu şekilde şöyle bir mont. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu size üstümde göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şu an beni tanımıyor haldesiniz. Evet arkadaşlar, böyleydi. Ben göstereyim. Şapkası böyle. En güzel yeri de zaten şapkası. Şu şekilde. Şu şekilde. Burası böyle lastikli. Yani kaç kilo olsanız olun size oluyor.
Ay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerle veda etmek hiç istemezdim arkadaşlar ama bu videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dakikada görüşmek üzere arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde abone ol kutucuğu olacak. Oraya basarsanız, beni takip etmek için oraya basarsanız arkadaşlar çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere.